Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Dinkum'da 1 Yıl serisinin 8. bölümündeyiz artık. Bayağı bir uzun zaman geçmiş gibi hissediyorum ama daha olayın başındayız. 112 gün daha vardı. Yani benim için güzel bir challenge, dinleyici için ayrı bir güzel challenge olacak. Bu arada başlamadan kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz ki gerçekten beğenirseniz beğen butonuna basın. Yorum yapmak isterseniz de yazın. Her zaman açığım buna. Lafı uzatmaya gerek yok diyeceğim yine. İsterseniz devam edelim. Şimdi bıyıklıdan girelim. En son neler yapmıştım hatırlamaya çalışıyorum. Yine bu kuşlardan yakalamıştım, avlamıştım. Theodor gelecekti. Müzeci Theodor. Hava yağmurlu. Evet, Fletch bir şey demiş bana. Ne demiş? Odunculuğumu bir üst seviyeye çıkarabiliyormuşum. Teşekkür ederim. 4 tane kapanım geri geldi. Bugün tekrardan onu yapabiliriz yani. 3-5 hayvan avlayabiliriz, yakalayabiliriz. Ha, Irvin gelmiş. Hayvancı Irvin. Şundan gidelim de bir hayvan bakalım. Biliyorum senin adın Irvin. Evet, tamam. Şimdi ben buna hem iyilik yapalım buna. Peacock Spider. Hangisiydi o ya? Neyse, eksiye düşmüyor sonuçta. Yapamazsam yapamam. No problem diyelim. Hemen buradan bakalım Peacock Spider hangisi oluyor. Ama yok, bu değil. Bu da değil. Bu mu? Yok, bu da değil. Bu mu? Her mevsim gündüz vakti bulunuyormuş. Şimdiye kadar 2 tane yakalamışım. Tropiklerde ve Bushland'da bulunuyormuş. O zaman şimdi ben bir tane tavuk alayım. Günün geri kalanında buna yuva yapmakta falan uğraşırım olmadı. Tanya olsun, Tanya olsun. Birazcık yem alalım buna. Bu biraz yem. 100 yem 100 gün demek. Bir de onu besleyeceğimiz feeder. Yere dökemiyoruz. Yerden kabul etmiyor. Tamam, şimdi tavuğumuzu alalım. Bunu şimdilik müzede böyle bu arada. Müzeyi yaptık. Yakında kelebekleri melebekleri yakaladıkça buraya koyarız, doldururuz yani. Şimdilik evime koyuyorum tavuğu. Daha doğrusu ne bu? Civciv. Civcivi işin geri kalanına ilgileneceğim çünkü gerçekten işimiz var bugün. Hemen görevlere bakalım. Bu John ne isteyecek benden? Need anything John? Açım, bana yiyecek bir şey. John genelde et istiyor, et seviyor. Özellikle timsah etini bayağı seviyor bildiğim kadarıyla. Bunu da bugün bir yerde okumuştum. Öyle gezerken gördüklerimden işte bu da. Hemen bir tane timsah et veririm. Benim yanımda var mı timsah eti? Benim yanımda yok. Pişmişinden vereyim. Şimdi çiğ çiğ adam zehirlenmesin aradan. Köy nüfusu da 4'e çıktı. Irvin daha kalıcı değil. O kalıcı olana kadar ben şimdi 4 kişiyiz artık. This is for you John. 3000 para. Güzel. Normalde o kadar vermiyor. Yine aynı doluyor. Ne kadar favorisi bile olsa aynı miktarda doluyor. Çeyrek çeyrek. Fletch ne istiyormuş? Hemen bir Fletch'e bakalım. Bu yılda bandstand. Yani onu düşünürüz. Onu düşünürüz. Tamam. Şimdilik yani istediğin yeri yapmayacağım. Böyle bir şey yapıyor. Ne denir ona? Böyle üstü kapalı açıkta duran böyle insanlar oturuyor. Piknik yerlerinde falan oluyor. Bungalov diyeceğim ama bungalovun etrafı kapalı. İsmini yine bilemedim ya. İyice gitti Türkçe'de artık. Çoğu şeyin ismini unuttum öyle. Tin bar. Tin bar var bende. Sana getireyim hemen. Bak bugün pazar, John dükkanı açmadı. Envanterimde sıkıntı yaşamam umarım. Şunları alayım da bunlar da bir yandan erisin. Ben geldiğimde hazır olsun. Buradan bir tane kelebek avlayayım. Hazır gözümün önünde geziyor. Ne? Yok. Fletch'e gidiyorum.
Let's chat for you. Güzel. Şekilli bir şey verdi. Yere döşeme. Evet, ne yapıyordum? Peacock Spider. Ben şimdi onu nereden bulacağım? O işte biraz zor olacak ya. Böyle şunu bir alayım da. Evet. Heh. Bu arada şeye gidelim. Theodore'a gideyim. Onu göstereyim. Theodore ne yapıyormuş, ne ediyormuş. Bir tane sinek avlayayım. Theodore'un da ne yaptığını görürüz böylece. Yanında gözüm yerde o örümcekten görürsem hemen yakalayacağım da. Theodore merhaba. I have a donation diyoruz. Elimizdekileri böyle veriyoruz. Şimdi bundan 4 tane var. Ben bunu bir başlamadan böleyim de sonra gidip de 4 tanesi yalan olmasın. Sonuçta bunların hepsi para. Para yani, kaybetmeye ne gerek var. I have donation dedikten sonra işte böyle belli olanları seçiyoruz. Hepsi bu kadar gibi duruyor zaten. Donate'e bastıktan sonra zaten kolay. Hepsi tanesi başına 100 permit point veriyor. Temizinden 800. That's all. Senin günlük görevin neymiş bir de ona bakalım. Got any job for me? Something to eat. Theodore ne ister yemek olarak? Şansımı deneyeceğim ya. This is for you. Al. Aa, kabul etti. Aa, güzel bir şey verdi bak, bu güzel olur. Güzel. Sokakları bununla döşeriz ileride. Böyle sokak falan yaptığımda buraya onunla döşenir. Işık olur hem. Aydınlanır ortam. Ne? Ha, Collect Peacock Spider, bunu biliyorum zaten. Şu ıvır zıvır tek tek çıkanları hemen bitireyim. Tamam. Plant 5 Corp diyor ama ben hiç almadım ki zaten, yapamam onu. O zaman önce gideyim. Daha önce buraya markalamıştım zaten burayı. Hemen buraya gidelim. Bir tane 5 tane avlamayı yapalım. Sonra şu aldığımız civcive kalacak bir yer sağlamaya çalışalım. Bir yandan yere bakıp Irwin'in isteğini yerine getirebilirsek onu getirelim. O da kolay olmayacak çünkü zaten çok belli olan bir hayvan değil yani yerde. Bir şey aldım elime, ne aldım? Trap. Bakalım ya. Gerildim valla, ben de gerildim. Kurbağalar çıkıyor. Kurbağaların daha ne işe yaradığını çözemedim ben açıkçası. Ondan bilmiyorum yani. İleride belki kurbağa kesip derisini biriktiririz duruma göre. Bir tek derisi çıkıyor çünkü kestikten sonra gerisi çıkıyor. Balık ağıyla avlanmıyor. Yani işe yaramıyor açıkçası hayvan. Şuradan bunları alayım. Bunları şeye veririm. Müzeye veririm hem. Aradan onlar da çıkmış olur. Tamam. Daha böyle gezerken bakıyorum işte ben. Bir tane daha kelebek. Sağa gitmeliymişim ya. Buradan sağdan yola devam edelim. Bir tane daha kelebek. Aradığım çok zor çıkacak. Çok zor. Neyse, olmazsa olmaz yani. Dünyanın sonu değil. İşte benim takıntım yani. Bu dünyanın sonu değil ama benim takıntım tuttu mu tutuyor. Köpek balığı varmış. İleride oltayı da şey yaptığımızda, demir yaptığımızda o zaman köpek balığı da oltaya geliyor. Bak sarı, oradan sarı kelebeği gördüm. İyi oldu. Vallahi bilmiyorum ya. Irwin'in de tabii insanların adayımıza gelmesi için bizi sevmeleri gerekiyor. Şimdi Irwin de bizi sevmeyecekse hiç sıkıntı. Yani elemanı çabucak alamayacağız demektir yanımıza. Ne kadar çabuk o kadar iyi. Hayvancılıkla yapacağız biz bu işte ya. O hayvancılıkta rahat rahat yaparız. Bak yine gelmiş hayvanlar buraya, güzel. Hemen döşeyelim bakalım. Acaba buraya da düşünce oluyor muydu? Bunu denemedim hiç. Aa, bunu da veririz. Evet şimdi gel gel. Sen de gel. Dördünüz de gelin bakalım. Kaç? 3 tane oldu. Niye dördü gelmiyor? Olmuyormuş.
O zaman biz şöyle arkaya alacağız. Ne oldu? Kırdın gitti mi? Gitmemiştir. Vallahi bir tane şamar yiyeceğim gibi. Hop. Gel gel. Böyle gel. Gel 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 gel. Heh, tamam. İlla ki arkasına olacakmış. Sonuncusunu da koyalım. İki tane daha yapsam daha iyi olacak da yani. Sonuçta her yer arkada da bir tane çıkıyor hatırladığım kadarıyla. Burada çıkıyor. Yani iki tane daha var fazladan buradan. İki tane daha yapsam ekstradan para zebil ediyorum gibi. Yani hoş değil. Gel ya şuradan gel ha. Bak buradayım. Buradayım. Heh, tamam. Bunlar bitti. Şimdi tekrardan bu elemanın istediği Peacock Spider'a bakalım. Peacock mu Peacock mı? Zaten nadir çıkan bir hayvan. Öyle her fırsatta ortaya çıkmıyor. Bulması da dert tabii haliyle. Neyse ben gideyim bir tavuğuma yer yapayım ya. Benim tavuğum var artık. Tavuğum daha değil de olacak. Tavuğum olacak. İleride bir tane örümcek gördüm. Onu alırım. Balık da topluyor bu arada. Balıklara sonra gireriz balıkçılık olayına. Sonra girerim dedikten sonra direkt suya atlamam da ayrı bir şey yani. Hiç akıl işi değil. Böyle bakıyorum. Bu çalı çimen arasında ben nereye göreceğim ya onu? Hazır gelmişken bu kadar güzel kaynaklar varken kullanmak lazım. Belki aradan bir yerden de gözüme çarpar. Şans eseri de olsa. Bu arada Theodora belli bir miktarda, yani sayısını hatırlamıyorum ama belli bir miktarda böyle hayvan bağışladıktan sonra size bir böcek kitabı veriyor. Balıktan sonra bir tane balık kitabı veriyor. Bu ikisini de kitabı açtığınızda etrafınızdaki, çevrenizdeki böyle o balıktır veya şeydir gösteriyor. Aa, ben çok büyük hata yapmışım. Yanında bir tek elma var. Elma da neyime yetecek yani. Şurada muz varmış ya, muzu yeseydim ben. Şuradan hemen bir, iki, ileride de var 3. Yani bir sonraki yorulmada muz yeriz. Vallahi şey gibi oldu biraz. Yani geçiştirmelik gibi oldu ama gerçekten de durumu geçiştiriyorum yani şu an. Maksat buradakileri toplamak olsun. Oradan geçerken bir tane de taşa vurdum vallahi. Tamam. Burada 2-3 muz yiyeyim. Bir tane yedim. Niye bir tane yer açıldı çünkü. Ve halen örümceği görmedim ben. Ben bu gece örümceği de göremeyeceğim. Büyük balık var dursun. Çok cezbediyor. Çok cezbediyor ya. Ben alacağım bunu ya. Zaten şeyim yok. Beni az buçuk tanımışsınızdır. Buraya kadar izlediyseniz. Dayanamam, alırım yani. Altı, tamam, bu da tamam. Şuradan şu kelebeği de alayım. Heh. Alabildiğim kadarını alırım. Alamadığımda artık tekrardan düşünülür. Bir de madencilik seviyemiz 3. seviyeye çıkınca yerden bu kez sadece bakır ve şey değil demir de çıkıyor. Ama tabii yine de yani deep mine, derin madenlere gitmeyi tercih ediyorum ben onun demir toplayacağım zaman. Orası da bayağı bir kavgalı bir ortam. Hazırlıklı gidilmesine fayda var. Sen bana mı vuracaksın deyip tam şey yapacaktım, artistik yapacaktım, vurdu vallahi hayvan. O bu var ya, ben yok burada takılmam daha fazla. Bu benim tarzıma oturmadı burası. <laughs> Orada 2-3 tane şey yapacağım diye ben uğraşamadım daha fazla yani. Oturmadı. Bazen de kaçmayı bileceğiz yani. Sonuçta hiçbir yerde yazmıyor öldürmek zorundayım diye. Bir tane böcek var da yine de benim aradığım değil. Dedim ki benim aradığım zaten çok küçük yani. Görmesi de zor. Hem görmesi zor hem bulması zor. Aradığım yerde çıkıp çıkmayacağı belli değil. Şurada bir kelebek daha var. Bir şeye bakayım. Bir saniye. Bak tekrar gelelim. Peacock. Sabah geçti zaten artık çıkmaz o. Yani boşuna Daha fazla bakmayayım. O yalan oldu. Onun yerine şu an derdimiz tavuğumuza bir yer yapmak olsun. Tavuğuma da yapacağım yer herhalde burası ideal bence. Bu bölgede. Hayvancılığı bu bölgede yapalım. Tabii bu gösterdiğim alan dar bir alan. İleride genişletmek için düşünüyorum. Yani bunlar falan hep buradan gider. Bu arkam buradaki böyle komple bütün alan hayvancılığa ayırırım. Yani güzel olur. İyi. Küçükten başlarız. Büyüte büyüte gideriz böylece. Irvin'in de isteği olmadı. Sağlık olsun. Şimdi nerede? Heh. Öncelikle Theodore'a verelim 3-5 bir şey. Oradan biraz puan kazanalım. Bunu vermiştim gerçi Theodore'a ama ne olur ne olmaz. Şu an 6 tane olmuş. Tamam, bunları verebiliyorum. Tamamdır. Bugünlük bu kadar. Kamerayı satmaya başladı. Fotoğraf çekeriz artık. Fletch'in isteğini zaten yapmıştım. Bak diyordum yani işte madenler tekrardan ortaya çıkıyor diye. Burada hatırlarsınız önceki bölümlerden burada bayağı bir şey yaptım. Maden yapmıştım. Hatta ilk burada maden yapmıştım. Çıkmaya başlamış. Güzel, sevindim. Aslında ben burayı Vahşi Batı gibi düşünüyorum. Burada bir sıra olacak ya, bu alana da yapabilirim hayvancılık işini. Neyse şimdi çok şeye gerek yok. Ben hayvancılık için ne gerekiyor bir onlara bakayım önce. Çünkü bize de malzeme gerekiyor. Bunlarla ekim yapacaktım. Onu hatırlıyorum. Bugün işimiz çokmuş ya. Yetişmeyecek yani hepsi. Herhalde ağaç ekimini bir diğer güne sarkıtacağım. Kötü oldu. Çok kötü oldu hem de. Şimdi tabii şeyi açmamışım. Çit yapmayı açmamışım. Çit yapamayacağım. Çit yapamayacağım için de hayvan kaçacak. Neyse şöyle bir bunu yapayım. En azından hayvanı koyayım. Şansım varsa ertesi gün hayvanım ölmemiş olursa ondan sonra tekrar toparlarız durumu. Evet, birazcık şans meselesi olacak bu iş. Dingo falan gelmezse burada sıkıntı yaşamam. Bakalım neler gerekiyor. Şunu alayım ben bir saniye. Bunu buradan grinder'a atayım. Heh, orada parçalasın. Şimdi copper bar 4 tane. Tamam. Yani bu 4 tane. 2 tane tin sheet, 3 tane gumwood plank, 4 tane çivi. Bir, tamam. Temizinden oldu. Bak toplamışım hep şeyi. Derisini. Ne derisi? Kurbağa derisi. Heh. Orada onu yapsın. Ben gideyim burada işimi halledeyim. Tavuğuma kalacak yerim olsun. Evet yap. Tamam. Tavuğuma kalacak yeri ayarladım. Şimdi bu hayvanı koyması var. Bir yere yerleştirme derdi var. Sen de burada takılsın o da. İstediğim zaman pick up yapıp zaten alabiliyorum. Bu konuda sıkıntı olmaz. Hayvanım cih cih cih. Tamam. Ha, istemek gerekiyordu. Evet işte böyle sevdik. Tamam. Ha bir de buna bastın, ıslık çalınca geliyor peşinden. Geliyor böyle. Ha böyle peşinden de geliyor. Yani çok uzaklaşma, 3-5 ıslık çala çala buluruz herhalde hayvanı. Gelelim şuna bir de yemek yiyebileceği şeyi koyduk mu? Onu da böyle koyalım. Biliyor musun ne güzel gidiyor salak aptal herif. Küfür etmeyeceğim. Bak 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 timsaha gidiyor ya Allah. Bu hayvan ölür. Bu hayvan çok yaşamaz. O kadar beyin yok belli. Bu çok yaşamaz, yok. Ben aradan gideyim şu timsahı halledeyim de en azından hayvanın bir tık daha olsa yaşama ihtimali artsın. Sanmıyorum ya o civciv yani. Çok saçma takılıyor ya. Üzüldüm şimdi hayvana da. Ölecek yani belli. Oh iyi de iyi yedim şamarı. Hayvan resmen crit attı bana ya. Oy oy. Bakalım benim gerizekalı civciv ne yapıyor? Hemen 2 dakika bıraktım peşini, bakalım ne olmuş. Bakınız geziyor hayvan. Gezen tavuk. Gel gel. Gel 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 gel. Neyse herhalde saat 7'de falan şey yapacak zaten. Yuvasına girecek diye biliyorum da. Belki 8'de giriyordur. Gir lan yuvana. Ha, yemeğini yedi. Aferin. Yuvana gir yuvana. Hey. Gir işte, gir zıbaryat uyu. Allah Allah, ayak altında gezme. Şşt, civciv. Neyse saat 8 olsun. Ayrı orasını ondan sonra tekrar bakarız.
Şimdi envanterime baktığımda orada 3-5 çimen var. Şunlardan kurtulayım hemen. 1, 2, 3. Tamam. Hemen kurtuldum. O zaman ben ağaç ekeyim. Bunu buraya atayım. Buradan buraya verebileceğim bir şey varsa onlar gitsin. Ben gideyim elma ağacını ağaç ekim yapayım. Elma ekeyim. Geziyor. Aptal aptal geziyor hayvan. Çok sakat. Ben karşıda başlamıştım zaten. Bir önceki bölümden hatırlarsınız. Başlamıştım burada. Şimdi onu bitirelim artık. Ya bitiremem de. Bayağı bir ilerleteyim. Buradan devam edelim. Buradan otomatik toplamayı kapatayım hemen. Tamam. Daha önce demiştim herhalde. Bunun da modu var da. Yani sadece atmamızın yettiği bir mod var. Ama ekim yapmayı sevdiğim için tutuyorum yani. Kullanmıyorum. Günlük görevleri de yapmadım ama bilmiyorum. Belki balıkçılığı yaparım. İleride şey yaparız. Şuradan bir köprü atarız buraya. Köprüyle direkt bağ kurarız. Güzel olur. Şekil olur yani. Al işte. Al işte hata yani. Neyse kesebildim Allah. Sırayı daha bitirirsem iyidir. Çok yavaş yapıyorum şu an. Hızlanmak lazım. O zaman hızlanalım. Hemen hızlı hızlı seri halde. Hata yaparsam sonra toplarım artık o kısmını. Seri seri. Daha şimdi biz elma falan ektik. Daha bu işin daha çok basit temel kısmı. Bütün ağaçlardan ekeceğim yani. Arada daha biraz önce şey gördünüz, böyle yanlışlıkla bir yerde kazı yaptım ya. Benim mouse'dan dolayı işte o. Mouse gidiyor gibi hissediyorum. Pili var mı bunun? Var herhalde ya. Işığı falan yanmıyor. Beleşten. Buraya yapalım. Şimdi bir sıra daha. Böyle çit çekip de ortamı güvenli hale getirirsek iyi olur. Bu arada güvenli demişken bugün işte olan bir olay geldi aklıma. Daha doğrusu cuma oldu. Bugün de biraz artçıları devam etti olayın iş güvenliği konusunda. Bizim bir çizimci var, onu anlatıyorum şimdi. Çizimci var. İşte benim diğer eleman. Suriyeli, Ermeni, bir de galiba biraz da Türklük var onda. Hepsi bir arada. Bu arada bu adam da Avustralya'da yani, şey değil. Türkiye'de değil. Gittim Suriyeli ile çalışıyorum yine. Olur mu? Olur. Sıkıntı yok benim için. Çocuk iyi çünkü. Gerçekten iyi de çalışıyor. Biliyor yaptığı işi. Neyse ama biraz heyecanlı bir genç. Bir iş geldi böyle, sıkıntı şu. Yani sac metal içindeyiz. Presten anlayanlar bilir. Presi böyle yukarıdan sıkıştırması gerekiyor. Böyle normal bir kalıbı kullanmak değil de sadece malzemeyi şöyle buradan bastırarak sıkıştıracak. Öyle anca yapabileceğini gördü. Dedim bunu yapma dedim. Bu güvenlik açısından sıkıntılı iş dedim adama. Bir bozuldu, bir üzüldü çocuk. Trip falan attı kendi çapında. Sonra diyor bunu senin değil de ustanın söylemesi lazım diyor. Dedim ki bunun ustanın değil, asıl benim söylemem lazım. Çünkü ben zaten iş güvenliğinden sorumlu kişi benim burada dedim. Ondan sonra ben bunu bilmiyordum diyor bana. E tamam bilmiyordun da yani sonuçta senin yani söylüyorum yapma yani. Önce iş güvenliği denen bir şey var. Bunu iş güvenliği dendikten sonra istediğin kadar şey yap yani. Sen söyle adına. İşi bitirmek iste, önce iş güvenliği gelir. Orada hiçbir şey candan kıymetli değil yani. Neyse sonuçta eleman okey oldu. Gayet güzel bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Bu da kısadan hisse. Öğrenmemiz gereken ne? Önce iş güvenliği. Öyle siz de yani çalışıyorsanız ediyorsanız öyle kendinizi riske atacak hiçbir şey yapmayın iş için. Değmez. Bir parmağını, bir uzvunu, bir şeyini kaybettikten sonra ne anlam var yani? O kazandığın para ne kazandığın para keyif verir ne başka bir şey olur. Bu da ek bilgi. Kendinizi, işinizi riske atmayın. Bu kadar. Bu arada şey yani muhabbet sohbet derken işte böyle aklıma gelmişken anlatıyordum. Böyle işte bizim çok şey oluyor da öyle anlatıyorum, anlatırım böyle aklıma geldikçe. Ne diyordum? Heh.
Şimdi burayı bak, bu fare gerçekten benim canımı sıkmaya başladı artık. Kendi kafasına göre yapıyor. Umarım oyunun bug'ıdır. Yani oyunun bug'ıysa çok daha memnun olacağım. Ne diyor? Bak yine yaptı. Heh. Şurayı düzleyeyim ben. Yani şöyle bir L şeklinde bu suyu doldura doldura iş yapayım bir süre sonra. Oralarda 3-5 ağaç çekeriz. O da güzel olur. O bayağı çimenler mimenler bir sürü şey düştü ya. Bak metal dedektörü kullanmama rağmen, kullanmadığım halde bir sürü bunlardan bulduk ya. Çıkıyor. Hadi belki bir sıra daha yaparım. Ben başlayayım. Olursa olur, olmazsa sağlık olsun deriz ki olur yani. Günü bitirtirim yani ben ona. Bu sırayı yaparım ya. Bu sırayı yapar. Elveda derim bugünlük. Çok saçma gitti gibi hissettim. Onu tekrardan atayım. Heh. Bir sonraki günde bir sıra daha yaparız. Temiz temiz oldu işte. Tamam. Bu da oldu. Şöyle otomatik toplamayı tekrar açalım. Her şey, etraftakileri topladım. İleride evet burayı düzleyeyim ben. Bu dereyi gerekirse kapatırız. Ya da tekrardan yönlendiririz. Bahçeliğime göre böyle bir L şeklinde yapabilirim. Şuradan düz devam eder. Ha, civcive bakalım. Oğlum daha yatmamış. Yattı herhalde. Tamam ya. Bir daha seveyim. Aman civciv. Yarın burayı kapatmak lazım. Bu hayvan böyle başıboş çok kötü geziyor. Çok tehlikeli geziyor hayvan. Teyze sen bir şey mi istiyorsun? Ben yokken çadırımı mı gözetliyorsun? Ne yapıyorsun teyze? Neyse teyze teyze takılıyor işte. Bunu da koyduk. Evet bu saatten sonra yapacağım bir şey de kalmadı gibi geliyor bana. Öyle bir aklıma da gelmiyor. Ne yapsam ki yani. Ha, şu çimen tohumlarını koyayım. Şöyle biraz yeşerteyim ortamı. Burada var mı? Burada da var 7 tane. Buraya da koymuşumdur Allah. Ya koymamışım, iyi. Şu teyzenin sonuçta orası en önemli yerlerden biri olacak. Bunun önünü yeşertelim. Daha önce dedim bu çorak araziye yeşerteceğim. Evet burayı da yeşerttim. Birazcık çok böyle şey oldu. Suni bir durum oldu yani burada hiç doğal durmuyor ama olsun. Burası da yeşerdi. Daha sonradan ben buraya taş falan döşeceğim. Bu çimenler gidecek ama şimdilik azıcık bir şekil olsun. Bugünlük burada bitsin o zaman. Envanterimde var mı bir şey böyle kullanacağım edeceğim? O da yok. Belki şu etleri pişirsem olur. Etler pişsin. Bunu da atalım. Bu dursun. Buna başka gün girerim artık. Kelebekler, bunlar her şey tamam. Evet, geldik gün sonuna. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve canınız isterse yorum yaparsanız çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.